Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala eşrafil murselin. Seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli ve ufevvidu emri ilallah. İnnallâhe basirun bil ibad. Allahu a'lem bi muradih ve esrar nazmi kitabih. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuh. Eyyuhel mu'minûnel hâzirûn, usikum bitaqvallahi ve ta'atih. Amma ba'd. Kâlallahu Teala, A'udhu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elâ inne hizballahi humul gâlibûn. Sadakallahul azîm. Aziz ve muhterem kardeşlerim, Hak Teâlâ ve Tekaddes Hazretleri içinde bulunduğumuz şu mübarek cuma gününün feyzinden azami istifade etmeyi cümlemize nasip eylesin. Rabbim Celle Celaluhu cümlemizi kendine has kul, Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme has ümmet eylesin, ecdadımıza layık evlat kılsın. Evet, zulüm zulümattır kardeşlerim. Evet, nefis zulümle beslenir. Zulümle daha da azar ve nihayet cehennemin eşiğine kadar Allah muhafaza gideceği güzergahı kendine göre seçer. Rabbimiz Vallahu la yehdil kavmez zalimin. Allah zalim bir kavme asla doğru yolu göstermez buyuruyor. Nefsine, ehline, ahbab-ı yaranına ve insanlığa zulmeden kişiler öncelikle kendi vicdan cehennemlerinde, sonra toplum içerisinde, daha sonra kabirde Ve nihayet haşırda ve cehennemde layık olduğu cezaya düçar olacaklar. Asla ve asla kurtuluşları yoktur. Kişi ahireti inkar etse bile şunu çok iyi bilmesi lazım. İnsanın vicdanı öyle bir hakemdir ki, insanın vicdanı öyle bir hakemdir ki, velev ki nefsine hoş gelse bile, eğer insanlıktan tamamen çıkmamışsa yaptıkları ona ciddi acılar verir. Gece uykularında, gündüz tefekkürlerinde sürekli karşısına yapmış olduğu o kötü işler gelir. Ve keşke yapmasaydım. Acaba çok mu sert oldu? Acaba yanlış mı yaptım diye sürekli kendisine iğnelemede bulunur. Sürekli vicdanen acı çeker kardeşlerim. İnsan istediği kadar rahat bir ortamda yaşasın. İnsan nefsine uygun şartlar içerisinde yaşam sürsün ama vicdanı rahat değilse, vicdanı ona sürekli bir şeyler soruyorsa, sürekli bir şeyleri hatırlatıyorsa, o ne yediğinden, ne içtiğinden, ne gezdiğinden, ne uyuduğundan zevk alamaz. Haz duyamaz. Duyamayınca ne yapar? Ya zulmünü artırır, ya kendisini alkole, uyuşturucuya ve buna benzer sağlık bozucu, hayatı sıkıntıya sokucu kötü alışkanlıklara sürükler. Evet. Niye? Vicdanın sesini bastırmaya çalışıyor. Vicdanın sesini bastırmak. Mümkün mü bu? Mümkün mü bu? Vicdan konuşuyor. Sen işte yüksek müzikle, sen işte günün içerisinde kendini meşgul ederek bir nebze olsun o vicdanın sesini bastırmaya çalışsan da yarın gidip herkes yatağına girdiği zaman, herkes köşesine çekildiği zaman yine o vicdanınla baş başa kalacaksın. Evet, insanın kalp huzuru, insanın gönüldeki itminanı hasıl olmadıktan sonra her şey onun olsa ne olur? Bakalım dünyanın en büyük ülkelerini yöneten devlet adamlarına bakalım. Yüzlerinde huzurdan alamet var mı?
Yüzlerinde rahattan alamet var mı? Yüzlerinde sevgiden, muhabbetten alamet var mı? Yok. Endişe, korku, telaş. Ne olacak? Acaba uykuları nasıl uyku? Acaba uyumak için ilaç mı kullanıyorlar? Acaba tatillerini tatil gibi yapabiliyorlar mı? Ya da aileleriyle böyle gönüllerince vakit geçirebiliyorlar mı? Evlatlarını doyasıya kucaklayabiliyorlar mı? Evet kardeşlerim. Demek ki bu iş namla, bu iş şanla, bu iş parayla, makamla, mevkiyle değil. Elâ bi zikrillâhi tatmainnul kulûb. Dikkat edin. Dikkat edin. Sadece ve sadece, sadece ve sadece kalpler Allah'ı anmakla huzura erişir, mutmain olur. Sadece. İkinci bir formül yok. Pekala, Allah'ın muhabbeti, Allah'ın sevgisi nasıl kazanılır? O da en merhametli insan olan, en şefkatli insan olan, en doğru yolun sahibi olan Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme mutabaattı. Kul etuhibbûnallâhe fettebi'ûni yuhbibkumullah. De ki Allah'ı seviyor musunuz? Öyleyse bana tabi olun ki Allah da sizi sevsin. İnsanlık Allah'a yakın olmak istiyor. Saçma sapan yerlerde vuslat arıyor. İnsanlık huzur arıyor. Anlamsız yollarda çözüm arayışlarına giriyor. Halbuki huzurun kaynağı Allah'ı anmak, muhabbetullah'ın kaynağı Resulullah'a tabi olmak. Formül çok açık, çok net ama çetrefilli yollara, zorlu badirelere girmenin anlamı ne? Her şey ortada. Hayrul hedi, yolların en hayırlısı Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'in yolu. Ama biz maalesef nefsimize zulmediyoruz.
Nefsimize zulmediyoruz. Ara sokaklardan, çukurlu yerlerden, bozuk yollardan hedefe ulaşmaya çalışıyoruz. Yahu dümdüz otoban var, gitsene. Bizim bir abimiz var, sırf otobana üç kuruş para vermemek için arabasını taşlı topraklı yerlere sokar. Delik deşik yerlere sokar. Zanneder ki kar ediyorum. Halbuki zamandan zarar eder. Halbuki arabasını yıpratır. Halbuki inişli çıkışlı yollara girdiği için benzin de fazla kullanır. Zahiren baktığı zaman kilometrede sanki kar ediyormuş gibi görünür. Ya da ne bileyim otoban parası vermediği için kârdaymış zanneder kendini. Ama kardeşlerim, işin esası böyle değil. İşin esası doğru yolun bazı bazı sorumlulukları olsa da doğru yol, ana yol, sevad-ı azam insanı ancak sıkıntısız bir şekilde hakikate ulaştırır. Evet, insan öncelikle kendisine zulmetmeyecek kardeşlerim. İnsan öncelikle kendisine zulmetmeyecek. Ne buyuruyor Yunus aleyhisselam? La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin. Ya Rabbi, ben senin vermiş olduğun görevden, senin emrin gelmeden ayrıldığım için zalimlerden oldum. Senelerce anlattı. Senelerce insanlara tevhidi tebliğ etti. Ama artık baktı ki insanlarda iş yok. Onlardan uzak durmak için ne yaptı değerli kardeşlerim? O toplumdan uzaklaştı. İyi niyetle. Ama henüz vakti gelmediği için, henüz vakti gelmediği için biliyorsunuz balığın karnında kaldı. Bazı sıkıntılar çekti ve şu duayı okudu. La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin. Ya Rabbi, senden başka ilah yoktur. Seni tesbih ve tenzih ederim. Ben, ben vazifem henüz dolmadan yerimden ayrıldığım için zalimlerden oldum. Evet. Değerli kardeşlerim, biz nefsimize acaba ne kadar zulmediyoruz? Rabbimizin bize bildirdiği hakikatlere ne kadar sımsıkı sarılabiliyoruz?
Namazımızı kaç kaçlık kılabiliyoruz? Orucumuzu kaç kaçlık tutabiliyoruz? Zekatımızı hakkıyla verebiliyor muyuz? İnsanlarla ilişkilerimizde İslam'ın bize öğrettiği düsturları yerine getirebiliyor muyuz? Maalesef kardeşlerim. Maalesef ne Allah'la olan ilişkilerimizde ne kullarla olan ilişkilerimizde bir nizam ve intizam yok. Tamamen, tamamen bir sürüklenmenin, bir adeta yuvarlanmanın hali içerisindeyiz. Bir kütüğün yuvarlandığı gibi yuvarlanıp gidiyoruz. İnşallah istikametimiz iyi yere çıkar değerli kardeşlerim. Ama günü kurtarmak değil, hedefe ulaşmak, Allah'ın rızasına ulaşmak, cennete ulaşmak, peygamberlerle, sıddıklarla, salihlerle, velilerle, şehitlerle, müçtehit imamlarımızla, Allah dostlarıyla, salih insanlarla, ecdadımızla cennette buluşmak. Bu anca nasıl olur? Nefsimize zulmetmezsek olur. Allah'ın emirlerini ve yasaklarını Kur'an'a ve sünnete göre riayet ederek yaşarsak olur. Ama biz maalesef değerli kardeşlerim, günlük yaşantının, günlük yaşantının dağdası içerisinde hem ibadetlerimizi birçoğumuz böyle kazaya bırakarak yapıyoruz ya da kazaya bırakmayanlar da bir an önce görevimi yapayım da bu işten kurtulayım havası içerisinde yapıyor. Kardeşlerim, Allah bize bahşetti. Allah bize lütfetti. Allah bize keremiyle muamele etti. Bizi karşısına muhatap olarak aldı. Allah bizi mükellef kıldı. Bizim fiillerimizi, bizim işlerimizi değerli kıldı, değer verdi. Allah bizim yapmış olduğumuz işlere değer verdiyse bu bize değer verdiğindendir. Bakın hayvan yiyor, içiyor, yatıyor, kalkıyor, her şeyi yapıyor. Hiçbir değeri yok. Değil mi? Taşlar, topraklar, gezegenler canları nasıl isterse öyle hareket ediyorlar. Var mı bir derece bir sıkıntı? Yok. E Allah bize sevap yazıyorsa, günah yazıyorsa Esasen bizi muhatap aldığı için, bizi değer, bize değer verdiği için yapıyor bunu. وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي آدَمْ. Biz Adem oğullarını mükerrem kıldık buyuruyor. Biz Adem oğullarından olduğumuz için, yeryüzünde halife olarak görevlendirildiğimiz için Cenab-ı Rabbül Alemin bu yüzden bizlere sorumluluk yüklüyor değerli kardeşlerim. Evet değerli kardeşlerim, eşlerimiz, evlatlarımız, işçilerimiz, memurlarımız, bunların hepsi bize emanet. Allah dileseydi bizi eş yapardı, hanım yapardı. Hanımlarımızı bizlere efendi yapardı. Gücü yetmez miydi? Yeterdi. Ama Allah bize lütfetti. Allah bize keremle muamele eyledi. Ve bakın bizi onlara yönetici kıldı. Ne yapmamız lazım o zaman? Allah'ın keremine uygun bir şekilde, Allah'ın lütfuna nankörlük yapmayacak şekilde emrimiz altında bulunan insanlara davranmamız lazım. Evlatlarımıza, işçilerimize, memurlarımıza, eşlerimize muamelede bulunurken nasıl bulunmamız lazım? Allah'ın emaneti olduklarını düşünerek davranmamız lazım. Ha, bugün amirsindir, yarın memur olabilirsin. Bugün patronsundur, yarın işçi olabilirsin. Ben çok böyle insanlar biliyorum. Ama bileceğiz ki bu güç, bu makam, bu mevki bize teslim edilmişse bu Allah'ın lütfudur. Bu Allah'ın malıdır. Bu Allah'ın kuvvetidir, kudretidir. Kendi malımızmış gibi davranmayacağız. Kendi gücümüzmüş gibi davranmayacağız. Emanetin farkında olacağız. Olmazsak ne olur? Olmazsak zalimlerden oluruz. Zalimlerden oluruz. Evet. Rabbimiz Celle Celaluhu imhal eder ama ihmal etmez. Biz zannederiz ki Gazze'deki Müslümanlar sıkıntı çekiyor, Keşmir'deki Müslümanlar sıkıntı çekiyor, Doğu Türkistan'daki Müslümanlar sıkıntı çekiyor, Yemen'deki Müslümanlar sıkıntı çekiyor. Allah bunları görmüyor mu? Görüyor. Allah mühlet veriyor.
Acaba Müslüman kullarım nasıl bir tavır sergileyecek? Acaba vicdanlı kullar nasıl bir tedbir alacak? Zalim zulmünü nereye kadar götürebilecek? Bunu göstermek için, bunu ortaya koymak için imhal ediyor, süre veriyor değerli kardeşlerim. Ne oldu Cengiz'in ordularına? Ne oldu Cengiz'in devletine? Ne oldu Roma'ya? Ne oldu İskender'in devletine? Ne oldu İngiliz sömürge imparatorluğuna? Ne oldu Sovyetlere? Rabbimiz dilerse hepsini yerle bir eder. İşte bizim çocukluğumuzda ben hatırlıyorum, dünyanın neredeyse yarısı Sovyetlerin sınırları içerisindeydi, değil mi? Evet. Avrupa'nın neredeyse üçte biri, efendim Asya'nın neredeyse yarısı, hatta Amerika'da da bile bazı toprakları vardı. Ne oldu kardeşlerim? Hani Sovyetler nerede? Hani Cengiz İmparatorluğu nerede? Hani Roma İmparatorluğu nerede? O koca koca İskender'in toprakları nerede? Rabbül Alemin, Rabbül Alemin ol der olur, öl der ölür. Küllü men aleyhâ fân. Yeryüzündeki her şeyin bir sonu vardır kardeşlerim. Ama bunlar bize imtihan olarak var. Rabbimiz bize ne büyük nimetler vermiş, değil mi? Daha ashab-ı kiram yaşarken o zamanki mevcut dünyanın neredeyse yaşanılabilir topraklarının yarısı Müslümanların elindeydi Hazreti Ömer zamanında ya da ileriki dönemlerde. Sonra Emeviler, Abbasiler, Selçukiler, Osmaniler, değil mi? Onların zamanında bütün dünyaya Müslümanlar hükmediyordu. Babürlüler doğuda, işte Şeybaniler Orta Asya'da, dünyanın birçok yerinde Müslümanlar hükmediyordu. Ama biz nimete ne kadar şükredebildik?
Evet. Gereğince şükretmediğimiz için Allah nimeti elimizden aldı ve sömürgecileri, zalim Amerika'yı, zalim Rusya'yı, zalim İngiltere'yi, Fransa'yı ve zalim İsrail'i bizim başımıza bela etti. Ama biz, Rabbimizin açık beyanı var. Dikkat edin. Allah'ın tarafında olanlar, Allah'ın yolunda olanlar her zaman galiptirler. وَاَنْتُمُ الْاَعْلَوْنَ اِنْ كُنْتُمْ مُؤْمِنِينَ. Eğer müminseniz siz her zaman en yücesiniz. Eğer bugün zalim gülebiliyorsa, eğer bugün zalim yeryüzünde hükmediyorsa, bunun sebebi bizim imanımızın zayıflığıdır. Evet, bir kişinin elinde dünyanın bütün topları, tankları, her şeyi olsa, yüreği yoksa yine savaşamaz. Yine savaşamaz. Yine savaşamaz. Evet, Amerika bir memlekete yandaşlarının yanına binlerce tır silah yığıyor. Sonra bakıyorsunuz adamlar silahları hiç kullanmadan, bir kez ateş etmeden kaçıp gidiyorlar. Nasıl oluyor kardeşlerim bu? Adamda yürek yok. Savaşmak yürek işidir. İslam'ı yaşamak gönül işidir. Nefisle ve şeytanla mücadele etmek irade işidir. İnsanlarda bunlar olmadıktan sonra dünyanın bütün imkanları da önlerine serilse, değerli kardeşlerim, hiçbir şey yapamazlar. Hiçbir şey yapamazlar. O yüzden değerli kardeşlerim, İslam'ın yeniden dünyaya hakim olması için öncelikle İslam'ın gönüllerimize hakim olması lazım. İslam'ın ailemize hakim olması lazım. İslam'ın çevremize hakim olması lazım. İslami yaşantının bütün memleketimize ve İslam dünyasına hakim olması lazım. Kendisine hayrı olmayan Müslümanların dünyaya hakim olması mümkün olamaz. Öncelikle İslam şuuruyla, İslam mefkuresiyle düşünüp buna göre yaşantı sürmemiz lazım. Eğer biz İslam'ı yaşarsak Rabbül Alemin kafirlere asla ve asla geçit vermez değerli kardeşlerim.
Evet. Rabbim Celle Celaluhu okunan şu ezan-ı Muhammediye'yi kıyamet sabahına kadar gönüllerimizde, memleketimizde ve sair bilad-ı İslam'da payidar eylesin. Hak Teala Hazretleri şu ezan-ı Muhammedi'nin elfazına uygun yaşantı sürmeyi cümlemize nasip eylesin. Hak Teala Hazretleri umduklarımıza nail, korktuklarımızdan emin eylesin. Hak Teala Hazretleri Gazze'de, Keşmir'de, Doğu Türkistan'da, Arakan'da zalimlerin çizmeleri altında inleyen Müslüman kardeşlerimizi düşmanları üzerine mansur, muzaffer ve galip eylesin. Hak Teala Hazretleri üzerimizdeki ölü toprağını atıp, kabir toprağını atıp yeniden ashab-ı kiramın şuurlandığı o mübarek bilinçle, İslam şuuruyla yeniden silkelenip kendimize gelmeyi nasip eylesin. Rabbim umduklarımıza nail, korktuklarımızdan emin eylesin. Lillahi Teala'l Fatiha.